Trive.
Trive Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da rekor tazelemeler devam ediyor. 6500 kritik direnç seviyesi. Tabii genel kalabalık 6400, 6500'de %2-2,5'a varabilecek bir geri çekilme bekliyor. Ama tabii herkesin beklediği bu durum gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi izleyeceğiz. Tabii buradaki detaylarda özellikle dış politikadaki gelişmeler olacak. Tabii bu noktada yatırımcının da merak ettiği bazı unsurlar var. Acaba sektörler bazında durum ne? Sektörlerin fiyat kazanç çarpanı ne? Hatırlayacağınız üzere fiyat kazanç çarpanı genelde temel analiz dinamiklerinde bakılan önemli çarpanlardan bir tanesi. Genelde sanayi şirketleri için fiyat kazanç FK çarpanı bakılırken banka, sigorta şirketleri için de piyasa değeri bölü defter değeri çarpanına bakılıyor. Ama tabii ki de bankalara da FK bazında bakılmaz mı? Bakılır. Ki bununla ilgili de özellikle temel analiz ve teknik analiz savaşı araştırma raporları nasıl okunur diye bir video çekmiştim. Videoda da hani FK'ya genel ortalamaya göre nasıl bakılması gerekiyor? Yüksek FK mı, düşük FK mı? Yeri geldiği zaman da yüksek FK'nın da iyi olabileceği, yeri geldiği zaman da düşük FK'nın da kötü olabileceğine ilişkin anlatımlarımı videoda yapmıştım. Merak eden yatırımcılarımız da orada izleyebilir. Şimdi öncelikli olarak sektör bazında acaba FK'lar, piyasa değeri bölü defter değeri, firma değeri bölü FÖK çarpanları ne durumda? Sonra şirketler özelinde düşük FK'lı, yüksek FK'lı şirketler hangileri ve hisse senetlerinin dibine yakın, zirvesine yakın durumda acaba ne durumdayız? Bunlarla ilgili genel olarak bir bilgilendirme videosu yapacağım. Tabii bu anlatım sonrasında merak ettiğiniz hisse senetleri veyahut da fiyat kazanç çarpanı, diğer çarpanlara ilişkin merak ettiğiniz konular varsa lütfen videonun altında yorumlara yazın. O gelecek yorumlara bağlı olarak da ben de takip edecek videolarda bunlara değiniyor olacağım. Şimdi ekrana baktığımız zaman da sektörel fiyat kazanç oranları. Şimdi burada sektörlerimizde aracı kurumlar, banka, bilişim, bina, malzeme, boya. Hatta biraz şöyle alayım ve yavaşça geçeceğim ki yatırımcılarımız da takip etsin. Şimdi örnek olarak aracı kurumlarla ilgili bu sektörde borsada işlem gören 8 tane firma var. Fiyat kazanç çarpanı 7.72. Öz sermaye karlılığı 88.65. Kar payı ödeme oranı da %12.08 seviyesinde.
Enerji sektörü FK'sı 8.38. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları 3.86 fiyat kazanç çarpanı. Girişim sermayesi yatırım ortaklıklarında 2.98'lik bir fiyat kazanç çarpanı var. Tabloyu biraz yavaş bir şekilde aşağıya indireyim. Yatırımcılar da merak ettikleri sektörlerle alakalı fiyat kazanç çarpanı, öz sermaye karlılığı, kar payı ödeme oranlarında takip edebilirler. İşte örnek olarak tarım ve hayvancılık 16.25 fiyat kazanç çarpanında. Madencilik ve kıymetli maden 12.39 FK'da fiyat kazanç çarpanında işlem görüyor. Hani burada göreceli olarak düşük FK'lı olan sektörlere bakılabilir. Ama tabii ki de FK'nın düşük olması illa bu iskontonun hisse senedi fiyatına yansıyacak anlamına da gelmiyor. Ama genel bakış açısında buradaki FK diziliminde düşük FK'lar, genelde de 5 FK'nın altına bakmakta fayda olabilir. İşte finansal kiralama 6.01, 6 FK'da. Peki piyasa değeri bölü defter değeri, genelde piyasa değeri bölü defter değeri bir çarpan referans alır. Birin üzerinde primli, birin altında iskontolu denir. Genelde biz piyasa değeri bölü defter değeri çarpanını banka ve sigorta şirketleri için bakıyoruz. Örnek olarak bankacılık sektörü 0.84 piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı var. 12 tane banka dahil. Öz sermaye karlılığı 49.80. Şimdi 0.84 piyasa değeri bölü defter değeri çarpanını gördünüz. Peki bu çarpana bağlı olarak iskonto veyahut da prim nasıl basit bir şekilde hesap edilebilir? Hani genelde biraz önce ne söyledim? Piyasa değeri bölü defter değeri çarpanının 1 olması kabul edilir. Birin üzerindeki çarpan primli, birin aşağısında çarpan iskontolu. Şimdi 0.84 1'e göre iskontolu durumda. 0.84'den bir piyasa değeri defter değeri çarpanına çıkıştaki potansiyel oradaki yukarı yönlü potansiyeli işaret ediyor. Yani bir referans alıyorsunuz, 0.84 çarpana göre <clears throat> ne kadar yukarı yönlü bir hareket potansiyeli var. Şimdi örnek olarak sanayi şirketlerinde de piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı bakılmaz mı? Tabii ki de bakılır. Birin altında eğer piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı varsa çok güzel. Birin üzerinde az primli olan varsa işte cam belki 1.87 ile öne çıkabilir. Gayrimenkul faaliyetleri 0.65, girişim sermayesi yatırım ortaklıkları 0.85, biraz inelim aşağıya. Medya 1.04.
Peki yüksek olanlarda işte perakende ticaret 4.67 piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı, tarım ve hayvancılık 5.41. Hani piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı genel anlamıyla diyorum bunu. Ne kadar yüksekse de o zaman oradaki prim de fazla olduğu zaman da o sektöre dahil olan o sektöre kısmına biraz risk algısına dikkat etmek gerekiyor. Nasıl bakılabilir? İşte örnek olarak siz dediniz ki bankanın piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı sektör ortalaması 0.84. Benim baktığım ilgili banka hisse senedinin piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı 0.70'te. O zaman sektörün ortalaması 0.84 ve baktığınız bankanın çarpanı 0.70 ise ortalamaya yakınsayacağı yaklaşımından 0.70 çarpanla 0.84 çarpan arasındaki potansiyel o hisse senedindeki yukarı yönlü potansiyele işaret etmiş olacak. Diğer bir sektörel firma değeri oranı kısmında da firma değeri bölü FAVÖK çarpanı. Hani genelde burada genel dünya literatüründe 9 ile 10'lar referans alınıyor ama tabii ki de her hisse senedinin, her sektörün kendine özel dinamikleri olduğu için hani çok genelleme yapmak doğru olmayacak. Burada da firma değeri bölü FAVÖK çarpanında da hani biraz daha aslında düşük olan, yani 9-10 bölgesine doğru yayılabilecekler biraz dikkat çekici olabilir. Dolayısıyla da burada da firma değeri bölü FAVÖK çarpanına bakarken yanına da mutlaka FAVÖK dinamiklerine bakmak lazım. Şimdi FAVÖK, faiz, amortisman, vergi öncesi kazanç. Yani yabancı terminolojide denilen EBITDA. Ve FAVÖK genelde bir şirketin nakit yaratabilme gücünü gösterdiğinden dolayı önemli bir kalemdir. Direkt FAVÖK bakılabilir, yani FAVÖK artıyor mu artmıyor mu çeyreklik bazda. Örnek olarak 5 yıllık FAVÖK büyümesi ne kadar yüksekse bu sektörlerde, şöyle aşağıda ineyim, o kadar iyi. 5 yıllık FAVÖK büyümesi ne kadar düşükse o kadar kötü. Sonra FAVÖK marjı ne kadar yüksekse o kadar iyi. Örnek olarak enerji tarafında FAVÖK marjı yüksek. Daha sonra idari ve destek hizmet faaliyetler sektöründe yüksek. Madencilik ve kıymetli maden %42 bir FAVÖK var. Aşağı doğru iniyorum. Telekomünikasyon haberleşme %41'lik bir FAVÖK marjı var.
FAVÖK marjı ne kadar yüksekse şirket açısından, sektör açısından da o kadar iyi. Tabii bunlar sadece tek başına FAVÖK marjı yüksek, 5 yıllık FAVÖK büyümesi çok iyi. İşte firma değeri bölü FAVÖK çarpanı 9-10 bantlarında, bütün bunlar tek başına çok iyi. Dolayısıyla bu iyi anlamına gelmiyor. Bunu bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Ama temel dinamiklerde bakılması gereken FAVÖK şirketin nakit yaratabilme gücü olduğundan dolayı 5 yıllık birleşik FAVÖK büyümesi ne kadar yüksek o kadar iyi. FAVÖK marjı ne kadar yüksek o kadar iyi. Peki hisseler özeline baktığımız zaman da endeks 100 için. İşte burada genel olarak piyasa değeri ve fiyat kazanç çarpanı, piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı, firma değeri bölü FAVÖK, firma değeri bölü satışlar gibi oranlarımız var. Aynı zamanda brüt kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjı ve öz sermaye karlılığı. Şimdi ilk etapta kademe kademe başlayalım. FK çarpanına göre bir sıralama yapalım. Hani yatırımcı genelde sever ya, düşük FK'lı hisse senetleri hangisidir? Onu yakalamaya, onu takip etmeye çalışır. Şimdi 1.40 FK çarpanı ile başlıyoruz. İşgeo, Sinpaş Geo takip ediyor. FK 1.64'te. Daha sonra Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası, Garanti, FK'lar 2'nin üzerine çıktı. Sabancı Holding 2.45. Böyle aşağı doğru indireyim. Tabloları ilerletmesini yapıyorum. 5 FK'nın üzerine çıktık. 10 FK'lara geldik. 20 FK'lardayız. Devam edelim. FK 156'lara doğru yaklaştı. Evet. Peki en yüksek FK kısmından bir tarama yaptığımızda, sıralama yaptığımız zamanda da bu ilgili hisse senetleri FK'sının yüksek olduğu şekilde yansıyor. Ama tabii burada FK yüksek, bu hisse senedi açısından negatif, evet. Puzzle'ın bir parçası negatif ama şöyle de bir durum olmuyor. FK'sı düşük, hisse senedi pozitif momentum gösterir. Hayır. FK'sı yüksek, hisse senedi negatif performans gösterir. Hayır. Genel olarak FK ucuzluğu evet bir cezbedici unsurdur. Peki piyasa değeri bölü defter değeri çarpanına göre birin aşağısında olanlar, bir de o çarpana göre sıralayalım. Buraya dikkat ediyoruz. 0.56 ile başlıyoruz. Sinpaş, Aydem, İş Bankası, GSD Holding, Akbank, Vakıfbank, İşgeo. Bakın bir de hangisi var? Sahol. Bir ve aşağısı dikkat edilebilir. Piyasa değeri bölü defter değeri çarpanında. Peki Çift tanelere çıkan bir piyasa değeri bölü defter değeri çarpanında hangi hisseler var? Bu hisseler var. Peki FAVÖK marjında hani biraz önce dedik ya, yüksek FAVÖK marjı, FAVÖK şirketin kar yaratabilmesini ifade ediyor. Yüksek FAVÖK veya yüksek FAVÖK marjı önemlidir. Bir finansala bakarken ilk etapta bu marja ve bu marjın sürdürülebilir olmasına bakmamız gerekiyor. Yüksek FAVÖK marjına bakalım. İlgili hisse senetleri. Bakın FAVÖK marjı %88'lerde, %20'lere kadar 20 ve üzeri FAVÖK anlamlı olabilir. Peki düşük FAVÖK marjları da bu hisse senetleri. FAVÖK marjı bu da. Bunda tabii bir de karlılıkta klasik net kar marjı. Net kar marjı yüksek. Peki diyeceksiniz ki hocam oraya bak, buradan yüksekten düşüğe, düşükten yükseğe sıralıyorsunuz. Olması gereken nedir? Yani basit bir yaklaşımda FK marjı yüksek, net kar marjı yüksek, FK çarpanı da 5'lerin aşağısında. Böyle de bir yatırım analizindeki seçim kriterini belirtmiş olayım. Bu tarzla ilgili videolara hisse özellerinde de devam ediyor olacağım. Merak ettiğiniz hisselerde hocam bu hissenin FK'sı, FAVÖK marjı veyahut da diğer finansal detaylarıyla alakalı merak ettikleriniz varsa lütfen videonun altına yorumlarınızı yapın, yazın ve sizden ricam YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Biz size burada finansal anlamda tavsiyelerimizle, temel ve teknikanaliz videolarımızla destek oluyoruz. Sizlerden de ricam bizlere destek olmanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Trive.